Karda park keyfi, salıncak keyfi. La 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 la, ne kadar güzel. Peluş oyuncaklarımız parkta düşe kalka eğlendiler. <laughs> 1, 2, 3. Ben şu taraflarda da biraz gidip oynayayım. La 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 la, kar yağıyor. Her yer bembeyaz. Kar yağıyor. Ne varmış burada? Ay. Aa, arkadaşlar birisi eksik. Kim eksik bir bakalım. Aa, Niloya yok. Niloya kayıp. Niloya kayboldu. O zaman hemen süper kıyafetlerimi giyip Süper Pepee onu bulsun ve kurtarsın. Süper Pepee Niloya'yı kurtarmaya artık hazır. Hadi uçalım ve bakalım. Burada yok. En son birlikte kaydırakta kaymıştık. Bir bakalım. Bu işte bu Niloya'nın ayak izleri. Takip edelim bakalım. Aa, ayak izleri burada tükeniyor. Ayak izleri burada bitiyor. Niloya. Niloya'nın ayakları burada. İşte buradasın Niloya. Niloya iyi misin? İyiyim Pepee, iyiyim. Buraya düştüm ve çıkamadım kardan. Kurtardığın için teşekkür ederim Pepee. Rica ederim Niloya. Her zaman kurtarırım. Hadi gel gidelim arkadaşlarımızın yanına. Ve minik bir de burun koyalım. Bakın ne kadar sevimli oldu. Niloya ve Maşa karda etkinlik yapıyor. Bugün sizinle bambaşka bir şey yapacağız ve dev sürpriz yumurtanın içindeki orbisleri buraya dökeceğiz, kara dökeceğiz. Açalım bakalım. Hazır mısınız? Niloya, Mete, Pepee, Arı Maya salıncakta. Sonunda parka varabildik. Hadi arkadaşlar tek tek atlayalım kara. İlk önce ben atlıyorum. 1, 2, 3. Huu. Sıra bende. Kambersiz düğün olur mu hiç? Geliyorum ben de. La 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 la. Mete. Kukuli de kukuli.
Karda park keyfi, salıncak keyfi. La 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 la, ne kadar güzel. Hadi gelin arkadaşlar, bu güzel karda sizinle güzel bir etkinlik yapalım. Merak ediyorsanız hadi peşimden gelin. İki tane göz koyalım karımıza. Evet. Ve bir ağız koyalım. İki tane kulak koyalım. Ve minik bir de burun koyalım. Bakın ne kadar sevimli oldu. Niloya, ben de yapmak istiyorum. Ağzını da koyalım. Çok değişik, soğuktan donmuş bir göz oldu. Kulaklarını koyalım. Ve bir de minik bir burun. <laughs> Peluş oyuncaklarımız parkta düşe kalka eğlendiler. <laughs> Ay ben şu taraflara da oynamaya gideyim ya. Nasıl olsa arkadaşlarım gelir birazdan. Ben şu taraflarda da biraz gidip oynayayım. La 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 la, kar yağıyor. Her yer bembeyaz. Kar yağıyor. Ne varmış burada? Ay.
Aa, arkadaşlar birisi eksik. Kim eksik bir bakalım. Aa, Niloya yok. Niloya kayıp. Niloya kayboldu. O zaman hemen süper kıyafetlerimi giyip Süper Pepee onu bulsun ve kurtarsın. Süper Pepee Niloya'yı kurtarmaya artık hazır. Hadi uçalım ve bakalım. Burada yok. En son birlikte kaydırakta kaymıştık. Bir bakalım. Bu işte bu Niloya'nın ayak izleri. Takip edelim bakalım. Aa, ayak izleri burada tükeniyor. Ayak izleri burada bitiyor. Niloya? Niloya'nın ayakları burada. İşte buradasın Niloya. Niloya iyi misin? İyiyim Pepee, iyiyim. Buraya düştüm ve çıkamadım kardan. Kurtardığın için teşekkür ederim Pepee. Rica ederim Niloya. Her zaman kurtarırım. Hadi gel gidelim arkadaşlarımızın yanına. Niloya senden bir şey isteyeceğim. Ne isteyeceksin Pepee? Hadi gel şu ağacın altında bir otursana. Nedenmiş ki o? Sen otur otur. Çok klasik bir şakadır bu. Ağacı sallayacağız ve karlar Niloya'nın üstüne düşecek. <laughs> Hazır mısınız? 1, 2, 3. Ne yapıyorsun Pepee? Ne yapıyorsun ya? Şaka yapıyorum sana, gel. Gel hadi gel eğlenmeye parka gidelim. Bugün sizinle bambaşka bir şey yapacağız ve dev sürpriz yumurtanın içindeki orbisleri buraya dökeceğiz, kara dökeceğiz. Açalım bakalım. Hazır mısınız? Ya arkadaşlar çok güzel oldu. Rengarenk kar oldu, görüyor musunuz? Oo süper. Bakar mısınız şuraya, ne kadar güzel oldu. Orbisli kar. <laughs> Aa, arı Maya. Kurtarın beni. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. <laughs> Harika.
Kocaman dev sürpriz yumurtasındaki orbisleri kara döktük. Beğendiniz mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Rengarenk bir kar oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.